Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Dün e, C R yaptık. Dün ilk defa C R'de Royal Kupon verdi. Biliyorsunuz daha öncesinden pazartesi gününe kadar vermeyecekti. Dün sadece Royal Kupon verdi C R'den. Kanka bu Royal Kupon'dan içinden takı dropları var. Her şey var. Takı falan atıyor. Ama ben bunları kanka şu dün C R'den üç tane aldım. Bunları e, pazara koyacağım, satacağım kanka. Şu an sekiz buçuk M'den falan gidiyor herhalde. <clears throat> Yavaş yavaş öyle parayı kıtlayacağız. Bugün biraz da gem kıracağım. Ben item dizmekte fazla acele etmiyorum şu an. Yani acele etmiyorum derken aslında piyasa biraz karışık ya. Bir indili çıktılı şeyler oluyor. Şu Royal kuponları. <clears throat> Lan dokuzlar. Pazara da şöyle bir bakalım. Bayağıdır inmiyordum pazara ya. Server açıldı açılalı C Z'deyiz. <clears throat> Trinalar kaçtan satılıyor? Trina boyu var da. Trina da on dört ama aslında uygun ya. Daha fiyatlar hiç yükselmedi yani pazarda. Çünkü oyuna kolay kolay G B sokulmuyor. G B kasmak zor. E bu yüzden G B de pahalı yani. Satan arkadaşlar da gerçekten parasını kazanıyor bu serverda.
Baksana Trina bile on dört M daha. Bu arada bu D B'de K C de değerli arkadaşlar. K C mesela gerçekten değerli. Neredeyse A B'nin yüzde yetmişi, yani yüzde elli falan. A B ile eşit gidiyor. Şu şey slave pazarımız vardı. Arkadaşlar bir de, e, sistemde bilmeyenler vardır belki. Slave pazar var kanka. Bu slave pazar on tane olarak düşüyor. Genelde şeylerden, e, C R yaptıkça, kill sayısı aldıkça veriyor. Bu slave pazarla kanka, slave merchant'la. Şimdi mesela üstüme basıyorum ben. on tane var bir tanesinin içinde. on saat A F K pazar kurabiliyorsunuz. Yani, e, pazarı kurduktan sonra oyundan çıksanız bile pazarınız hala oyunda açık kalıyor. Şöyle trade yedi bin beş yüzden kurdum ben. Bir de şey var bende. O boşta, onu da satacağım. Ee, mining var. Auto mining. Bunu kaçtan koyuyorlar bakayım. Bu şeyi buyunu adam üç M'den koymuş lan. Dün daha yedi M falandı yani. Biraz yükselmesi lazım değil mi? Ha, şurada bir tane var. Ha, on beş M'e koymuş. Biz de on dört M'e falan koyarız. Şuradan bir daha bakalım. yedi bin beş yüz falan koymuş. Şu pazarımızı bir kuralım kanka. Ondan sonra gemimiz birikti biraz bankada. Onları kıracağız. Ee, Slave Merchant kurmak için şurada sol altta bir Slave Merchant tiki var kanka. Onu kesinlikle tıklamanız gerekiyor. yedi bin beş yüz, yedi bin beş yüz elli. Şunları koyduk kanka. Şöyle beş M'den de şunu koyalım. Tamam. Bunu koyduk. Şimdi kanka biraz gem kıracağım. Gem kırmadan önce biraz üstümü boşaltmam lazım herhalde. Şunları bir koyulanları bir bankaya koyalım. Geri çekeriz. Ha. Şöyle bilek gem.
Kanka buradan şimdi çıkmasını istemediğiniz itemleri select card. Mesela ben hepsini kapattım şu an. İsterseniz şöyle de yapabilirsiniz bakın. Ha. Tamam. Şimdi hepsini select card'dan kapatıyorsunuz kanka. Şu değerli mesela. En değerlisi şu. Bunun içinden değerli takılar atıyor. Yani bunun bir e, çıkma olasılığı da var tabi. Şu an atarsa. Başka şöyle. Hı. Tamam. Evet, bir tane attı kanka. Tekrar e, yeşil kutuda da aynısını yapıyorum. Kapat. Şu Scorching Staff'lar falan iş görür. Şunu da şöyle yapayım. Tamam. Tamam, güzel Scorching Staff aldık. Ee, şöyle yapalım. O kutu bayağı değerli herhalde. Evet. Vermedi hiçbir şey. Vermedi. Tamam. Şunları aldık. Bakın kanka, bunun içerisindeki Gemaxor Box var kanka. Bunun içerisinde Lego var. Mino var. George var. İşte L K P var. Lilime var. Belt of Goodness var. Sos var. Judy var. Güzel yani. Güzel şeyler atıyor. Evet. Şunları da kıralım. Red Gem'i de alalım. Yani server bir, bir tık zor olduğu için emekliye emekliye her şeyi yapmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle. Yavaş yavaş dizeceğiz kanka. Dediğim gibi benim acelem yok. Ee, yan farm bir çarım yok. Evet, aldık bir tane. Yanda farm bir çarım yok. Sadece tek çarım bu. Bunda da otomatik var. Ben e, P K yönelikli farm atıyorum. Yani inanın iki üç çar yapmaya vaktim yok. Bilgisayar da genelde kapalı olduğu için alamadık.
Önceden bu fragmentler falan F R falan da atıyordu. Bu D B'de yok. Sadece bu kutuyu koymuşlar. Bu kutularda değerli, değerlendirmişler yani. Bayağı bir değerli olmuş. Bu fragmentler de değerli ha, şu bu renkler. Atarsa diye atmadı. Bakalım gemde. Ha. Yine şunları şey yapalım. Bunlar iş görür. Hadi be. Bu kez onları açmayacağım. Atmadı. Şunu da kıralım. Red gem. Boş. Tamam. <clears throat> Hmm. En pahalısı şu altı bin dokuz yüz diyor. Şuna ne kadar yazmışlar? dört bin dokuz yüz. Şöyle hemen close yap bir. Tekrar kuracağız. Şöyle yedi bin beş yüz. Şuna yaz. Ee, Auto mining yedi de şuna yaz. Ondan sonra altı bin beş yüz de buna yazalım. dört bin beş yüz de buna yazalım. Tamam. Gelirse işte bir kırk M falan. Ha, sası koymayı unuttuk. Sas dursun. Scorching Staff da dursun. Tamam. Şu Scorching Staff ne kadarmış onu bir bakacağım. Ha, üç M falan. Dediğim gibi arkadaşlar şu an yani bir e, üç G B'niz olsa zaten çarı düzüyorsunuz. G B o kadar zor yani. Tamam, şunlar kalsın. Ha, şunları da satarız ya şeylere. Ne geldiyse beş M para gelmiş. Shell'leri de sat. Satılacak başka bir şey var mı? Yok, tamam. Şunları da hemen bir N P C'ye satayım.
altı M falan para geldi herhalde. İyi, on altı M paramız oldu. Bu on altı M'e bakacağız şimdi. Ya aslında bende bin iki yüz otuz üç altı yüz A B var da. Onu aslında G B'de, A B'yi G B'ye de çevirebilirim aslında. Şöyle. Şu süreli şunu alalım. Şunu şöyle yana kaydıralım. Taş şuraya alalım. Şöyle. Arkadaşlar ben var ya bunun sırasına böyle böyle bir dikkat ediyorum biliyor musunuz ya? Böyle dizilişlerine falan böyle bayağı bir takığım yani. Şunu da şöyle koyalım. Hı. Tamam. Bunda bir şey var mı? Yok. Tamam, burada da bir slime merchant'ımız var. on altı M para oldu. Bir tane S C bas. Şöyle bir pazara dolanacağım kanka. Siz de görün pazarda fiyatlar ne, ne olduğu. Şu pazarın kalabalığını da görüyorsunuz zaten. Libol de basılır aslında. Artı bir libol falan lazım. Lilime lazım. İlk önce bir lilimelerin fiyatına beşem. Aslında şöyle iki tane lime çekebiliyorum. Tabi bunu büyük pazar kurarak da yapabilirim. Limeleri mesela beşten koymuşlar. üçten falan pazara koyarım. Onlar atar da büyük ihtimalle. Şöyle eee, roller var. Rolü ne kadara koymuş? iki yüz M diyor ya. Mesela arkadaşlar şöyle göstereyim. altı yüz A B'ye koymuşlar. Yani bende ne kadar var? bin iki yüz A B, işte iki G B falan para geliyor bana. De gerek yok yani. A B, A B'ye G B vermek istemiyorum. Aslında versen verilir yani. <clears throat> Ulan o adam <coughs> beşler he, tamam şöyle beş bin beş yüz. <coughs> Şu çitinlere baksam aslında artı yedi çitinler yapmışlar mı acaba? Şu tarafta satıyorlardır kesin. F R ne kadarmış? F R altmışım. Ya bu parayı biriktirebilip o kutulardan da kırdırabilirim mesela. Bir Lego alsan yani altmış yetmiş emdir. Ama ben her D B'de olduğu gibi bu D B'de nedense kırma taraftarı değilim yani. Sattıkça böyle para katlanıyormuş gibi hissediyorum. Şu an biraz işten güçten tabi bu farm atamadığım için bir tık yavaş gideceğiz ama ben zaten abi int priest olduğum için artı yedi çitin setimi dizdikten sonra, lililerim olduktan sonra, heroslarım olduktan sonra bir tane mage partiye her türlü yetiyorum. Şöyle bakıyoruz. Pres çitin koyan yok herhalde ya. Abi millet basamıyor ki, ne yapsın? Arkadaşlar, e, diyeceklerim bu kadar. Yine devamı, pazarın devamı gelecek. İtemlerini tek tek göstereceğim. Şu an item hiçbir şey koyamadım kanka. Server'ın yüzde yetmişi yüzde sekseni de zaten fazla bir item yok. Ama e, server'ın şöyle bir özelliği var. Farmda atacaksan elindeki silah artı iki rep olacak yani. Çünkü bug'lı diyorlar kanka, artı iki rep'e kadar silah mesela atıyorum yüzde on yüzde on beş vuruyorsa artı iki rep e, bir canavara, drop'a e, yüzde yetmiş daha fazla vuruyor. E, bu sefer böyle ayarlamışlar. Bu da güzel bir şey çünkü farmcıların önüne geçmek için. Yani adam diyor ki, adam diyor on tane farm sor-, sokacaksa diyor, her bir slota bir tane çarını bırakacaksa diyor, normal diyor oynayan diyor gelip diyor kurduğu zaman diyor o slotu alabilecek diyor. Onlar da diyor itemini koyması lazım diyor. Yani adam sıfırdan çar açıp eline bir tane, e, staff alıp pazara şeye pazar diyorum, e, slota koyuyordu mesela, senden daha iyi şey yapıyordu. Farm yapıyordu. O artık yok mesela. Tabi biraz, e, farm işi internete de bağlı da yani. E, sen adam sıfır çarı koymuş pazara, kutu alıyor. Sen gittin kendi çarınla şöyle bir, e, itemli çarınla ondan kutu alamıyorsun mevzusu yok yani. Her şey artık iteme bakıyor.
Ha mesela bir tane kolluk koymuş. <laughs> Kolluk. Kankam sen şaşırmışsın ya. yüz elli eme koymuş arkadaş. O biraz şaşırmış herhalde. Mesela bana ne lazım? Ee, B X Heroes, B X Lego'da takabilirim. Ya da iki tane Heroes da takabilirim. Çünkü e, Char B P'yi çevirdiğimde Heroes da iş yapıyor yani. Bir de Flame Resist'leri falan Maget'im için Heroes takması daha iyi oluyor bir Priest'in. Arkadaşlar pazar serimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Acele etmeyin. Güzel bir çar toplayacağız. Güzel N P'ler kasacağız. Oyundan zevk alacağız. Evet arkadaşlar, herkese selamünaleyküm. Bugün random bir mage parti ile kanka Balrog döneceğiz. Beni çağırdılar. Balrog'da kanka ne atıyor? beş M atıyor. yüzde bir oranla. Bir de Weapon Breaker üç atıyor kanka. Bu Weapon Breaker'ın tam e, şu an piyasa değerini bilmiyorum. Bir de yan boostlardan falan atıyor işte. Aa, normal boost da atıyor. Şu an oturduk kanka. Herkes üstüne sıfırladı. Onlar daha önceden atıyormuş. Bu, gayet de seri dönüyorlar da benim biraz mana fazla gidiyor. Bakalım. C R açtı. C R'de ne veriyor? C R pazartesine kadar bir şey vermeyecekmiş arkadaşlar. Arkadaşlar da seri dönüyor slot aslında da güzel yani, şu anlık bir sıkıntı yok.